Selam sevgili dostlar, akrabalar, tanıdık, tanımadık herkese selam olsun. Bu maskeyi takmamın sebeplerinden birisi beni gözle görülmez virüslerden, bakterilerden koruması için veyahut o virüs veyahut bakteri bende mevcut ise başkalarına yaymamam için. Yani en azından bir tedbir amaçlı. Bazılarında bu tedbir o kadar korkuya e, sebep olmuş ki ne yazık ki Allah'tan bu kadar korkmaz olduk insan olarak, insan olarak, yani bir kul olarak, bir Müslüman olarak Allah'tan dahi bu kadar korkmaz olduk. Zaten bir insanın panik atağına oluşmasına sebep sadece bu korkularını beyninde büyütmesi. Yani e, siz ehemmiyet verdikçe, şeytan size vesvese verdikçe durumunuz hayli hayli kötüye gider. Yani Allahü Teala bizlere burada Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde neler diyor? Mesela birçok insanın gelecekten kaygısı, birçok insanın e, eş bulamama korkusu. Peki biz Allahü Teala'yı ne kadar vekil edebildik hayatımızda? Onu ne kadar kalbimizde e, hissedebildik? Allahü Teala zaten bizlere şah damarı kadar yakın. Allahü Teala ayeti kerimesinde şeytan dostlarını korku ile vesvese eder. Diğer bir ayetinde Allah'tan başka hiç kimseden korkmayın. Bundan beş altı yıl evveli daha namazıma da o kadar odaklı olmadığım zamanlarda e, oturduğum yerde birazcık korkular basmaya başladı içimde. O korkular nasıl oluştu? Sanki adeta yanımda birisi oturuyormuş gibi bir hisse kapılmayla aşağıya indim korkularım yumuşasın diye, korkularım içimden gitmesi için, ama nafileydi ne yazık ki. Yukarıya geldim, abdestimi aldım, korku içerisinde abdestimi aldım ve Allah'ın huzuruna durdum. Namazımı kılmak için, iki rekat namaz kılabilmek için Allah'ın huzurunda durdum. Ve o an için tekrar korkular içime gelmeye başladı. Kendi kendime elhamdülillah Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Sadece küçük bir düşünce bütün o kötü düşüncelerimi, vesveselerimi içimde alt etti. Peki o düşünce neydi? Namazda durduğumda düşündüğüm sadece buydu. Ey Muhammed, sen şu an için ne yapıyorsun? Namazda Allah'ın huzurunda duruyorsun. Yani her şeyi yoktan var eden Allah'ın huzurundasın. Peki sen neden korkuyorsun? Allah'ın yarattıklarından mı korkuyorsun? Allahü Teala her şeyi yoktan var etmiş. O korktuğun cisim orada varsa bile onu da yoktan var eden Allah. Ve sen Allah'ın huzurunda neyden korkuyorsun? Allah'tan korkmuyorsun da yarattığından mı korkuyorsun? Bu ister cin de olabilir, ister başka bir korku da olabilir. Yani hasbünallah ve ni'mel vekil. Yani o tektir ve o en güzel vekildir. Bizler bunu kalbimize ne kadar içselleştirirsek, yani demek istediğim şu, benim o vesveseleri, o kötü düşüncelerimi aklımda yok eden sadece güzel düşünce oldu. Yani Kur'an-ı Kerim'in ne kadar şifa iksiri olduğunu buradan görebiliriz. Allah'tan başka hiç kimseden korkmayın. Önemli olan da bu. Rızık da Allah'tan. Rızkınızdan da korkmayın. Yani her şey Allah'tan. Zaten her şey onun ol demesiyle olur. Kün feyekün. Saygı ve sevgilerle Rabbime emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.